Listemizdeki filmimiz Rus yapımı olan korku filmi. Genç evli bir çift oğullarından sonra yeni doğan kızları ile şehrin dışına sakin bir yere taşınırlar. Ancak çiftimiz bebekleri için bu defa yardıma ihtiyaç duyarlar ve bu yüzden kendilerine yardımcı olması için bir bakıcı tutmaya karar verirler. Ancak bu bakıcıdan oğulları Egor kesinlikle hoşlanmamaktadır ve bu kadında tuhaf şeyler olduğunu düşünmektedir.
Tom?